Aman da aman benim aslan oğluma be. Atlangaç oğlum benim.
Ah, yakışıklım, yakışıklı oğlum benim.
Ya yapmayın ya, vallahi yapmayın. Evimin anaç demişim, ben televizyona katılacağım. Bu anda aklıma gelecek, ondan sonra da kingir kingir güleceğim ha.
<laughs> Dur ben sana okunmuş pirinç getireyim.
Ee, sevgili ve saygıdeğer hırsız. Üstün başarınızdan dolayı ve kolunuzun tuzluluğundan dolayı mezun oldunuz. Buyurun. Çıkska.
Ay Mürsel ne yapıyorsun ya?
Buyurun.
Dalga mı geçeceksin hırsızlarla?
Poz veriyorum Nazan. Yani böyle fotoğraf için diploma veriyorum ya. Mezuniyet pozu. Çıkska.
Adamlar seninle bir niyet pozu verirler, aklın seyirir vallahi. Ver şu diplomaları, al eşyaları geri, kapansın bu dosya ya. Allah Allah.
Ya enişteciğim ben aslında seninle gelirdim ama televizyon programına katılacağım. Diyorum ki prime time'dan sonra mı gitsek beraber lan?
Hadi ben. Hadi tek başıma halledebilirim ben. Benim çocukluğumun önemli bir kısmı mahrumlarda geçti. Millet horoz, horoz dövüştürürken biz domuz barıştırırdık. Hadi be. Tipe bak.
Faydasız. Benim damatlığın senin üzerinde ne işi var lan?
Ya baba televizyona çıkacağım ya şu kıtır ortaklığı yarışması adına. Televizyonda propaganda yapacağım. Türkiye beni tanıyacak inşallah. O yüzden giydim. Şans getirsin diye.
Bana bak. Bu İspanyol paça damatlığın benim için çok önemi vardır ha. Eğer bir şey olursa eski külahımı verir, seninkini alırım ona göre.
Ya babacığım İspanya'da sanki G A P projem vardı ya. Acık giyeyim işte, tamam merak etme, hiçbir şey olmaz ya, rahat.
Ekranı kes kardeşim bak. Canlı yayına can katalım aga.
Ulvi seni canlı canlı pilava katarım oğlum. Bu ne kalık ya?
Lan denişik gavur. Sen ne zaman sünnet oldun ki bu elbise hala oluyor sana?
T orta işte oldum Hafize nine. Ortaokuldan beri aynı batlardayım valla. E sakal çıkınca da tamam mı? Dedim ki kendi kendime daha artık fazla büyümeyeyim yani.
Cevahir, oğlum el ele tutuşun da koskoca Medya Center'da kaybolursunuz maazallah.
Ya anneciğim Allah aşkına ya işkillerin kalkmasın. Merak etmeyin. Şişt, bana bak, sana bir reyting aleti falan mı taksaydık ya?
Bırak, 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 ver şunu, ver şunu, ver. Senin yöntemine kusarım ha Müfik. Tamam, sakallı gidiyorum yarışmaya.
Oğlum, oğlum, güzel oğlum. Ben şu küfelere gidiyorum. E biraz kız tarafını böyle okkalamak lazım değil mi? <laughs> Bak sana her zaman söylediğim gibi temiz çamaşır getirdim. Bunları üst üste giy, tamam mı? <laughs> İki tane gördün mü?
Evet.
Ha, hadi bakalım bunu da şeye ver, Müfi'ye ver. O da temiz temiz giysin. Cebine koy bir şey yap hadi. Hadi ben gideyim bari.
Anne ya, aile sırlarımızı böyle Müfik'in yanında çitelemesek olmaz mı?
Ha. Aa, yabancı mı ayol o, yabancı mı? Hadi ben gidiyorum.
Lan bana bak tohumluk. Ben şu küfelerde panda gibi sevimli olacağım. Gönüllerini almak için. Eğer ekranda bir tohum saç, eğer aşırı bir hareket yap. Bak seni öz oğlumdan ayırt etmezsem bütün Çinya beni kovalasın. Kaçmam da.
Hacı abla, bizim belediye şöyle mikrofon takalım ya. Ceva benim kardeşim ya. Ona girerse bana da girer hacı.
Şşt, senin bıngıldağında davet veririm ha Ulvi. Cinayet mahallinde salça ekmek yiyen Ulvi, sus. Gel.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazıra daha dayanmaz Ankırman abla. Sen oturumu aç, ben bu sefilleri zirveden aşağıya sallayıvereyim. Yok benim gelirim yüksek diye ben sizinle muhatap oldum direkt.
Arkadaşlar, canlı yayında hitap şekillerinize dikkat ederseniz çok sevinirim.
Ha.
Ben bu koyu kusuratlarının kusurlarını atar hesabı düze indirgerim. Sen hiç merak etme bacım. Sen aç programını.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Programımıza, Koskupa programına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sevgili izleyiciler yanımızda çaya batırılmış kıtır lezzetiyle Bilal Elagöz. Otlu peynirli kıtırla Cevahir Kirişçi.
Bak Kudüs'ü bak, oğlumun yakışıklılığına bak. Maşallah benim oğluma.
O damatlıkların yakışıklılığı. <laughs> İnşallah bir şey, kaza gelmeden biter bu iş.
Ulvi Mısırlıoğlu ve safranlı kıtırla Gökhan Kaplan var.
Ben bu kıtırımın lezzetini kendi öz verimine, kendi öz aklımla, kendi öz dımah zevkimle icat etmişimdir.
Bizim oğlan küçüklüğünden beri icatlarla, buluşlarla uğraşır. E ondan Einstein gibi orta ikiden terk etti. Zekadan okuyamadık bizim tohumluk.
Biliyorum canım, biliyorum. Çok icatlar çıkartmış zamanında başınıza. Kulağımıza geldi.
Ay Makbule Hanım, benim oğlumun içi tertemizdir. Ben onun iç çamaşırlarını önce çamaşır suyuna, sonra yüreğime basarım.
Efendim, otlu peynirli kıtır ömrü uzatıyor alttan alta. Şöyle ki, atıyorum. Şimdi kafa kağıdınıza göre siz seksen üçlü müsünüz mesela? Çok ilginç, çok ilginç. Seri bir şekilde otlu peynirli kıtırı tok karnına yiyorsunuz. Sonra da bir bakıyorsunuz kafa kağıdınıza seksen sekizli olmuşsunuz. Ya işin yoksa yaşanmışlıkları bir daha yaşa. <laughs>
Şimdi ömrünüzü balla kesiyorum Sayın Mister Cevahir Kirişçi kardeşim. Bir şey sormak istiyorum. Neden ilk başta çemenli kıtırla başlayıp daha sonra Ulvi arkadaşımızın otlu peynirli lezzetine kaydınız? Ha? Neden? Neden? Neden?
Sayın Bilal, ben çoklu hazırlandım. Çoklu hazırlandım. Niye? Nerede çokluk, orada tokluk felsefesiyle hareket ettim ve kıtırda değişik lezzetler buldum. Ben buldum.
Peki bu otlu peynirli kıtırı nasıl geliştirdiniz? Ulvi ile beraber mi geliştirdiniz? Nasıl çıktı bu otlu peynir?
Memur abi sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Memur abi sen çok yaşa. Şimdi Ayşe abla şöyle bir şey var, tamam mı? Ben otu buldum, cava peyniri buldu. Zaten kıtır da vardı, oldu bitti.
Elimde belgeler var. Elimde belgeler var ama hepsi evde getirmedim. Bu gördüğünüz sefil, yanında görmüş olduğunuz diğer sefilin emeğinin üstüne konmuş.
Şimdi senin gece gece üzerine konacağım ama koyu kondu. Utanmaz terbiyesiz. Asıl sen müfitün emeğinin üzerine oturtmuşsundur kendini. Kesinlikle. Efendim, bu Ulvi denen mamananın üzerinde anasından babasından çok benim emeğim vardır.
Anam! Anam! Anam kaçırmış bu çocuğu. Buradan Ulvi'nin anne ve babasına sesleniyorum. Bu sefil bebeğinizi dilendiriyor. Bu çocuğunuzu sömürüyor, emiriyor. Alın bunu götürün emzirin.
Yalan! Yalan söylüyorsun! Senin şartlarını zorlarım tıkalı Bilal. Günah işliyorsun. Efendim tüm Türkiye beni dinlesin. Yalansız hilafsız açıklıyorum. Bu koyu herif sur dibinde at keser.
Allah ya!
At kesiyor. Kıtırı çaya değil, ata banıyor bu koyu Kıpçak. Ata banmıştır bu.
Canlı yayındayız arkadaşlar. Durun, canlı yayındayız.
Ağzını burnunu yırtarım.
Beni montajda bu sefilin üstüne atın. Tıklayın beni. Reji!
Sus lan! Reji karşıtı koyu kepenk! Sus! Senin var ya apandisini yırtacağım.
Ya Kudüs'ü telefonla bağlan da ayır şunları. Bu ne bu ya?
Ay görüyor musun uşak? Ay pisliğinizi döküyorum. Rezil olduk herkese.
Muti, görüyor musun oğlunu? Gurur duyuyor musun hala? Açayım mı sesini biraz daha he? Heh, al.
Şükufe! Seni seviyorum. O kadar seviyorum ki.
Kanal değişti zar. Ne bu, Amerikan güreşi mi?
Şükufe! Seni çok seviyorum. O kadar seviyorum ki. Eğer beni affedersen sana bin lira veririm.
Şükufem! Şükufem! Gönlümün genel izleyicisi. Senden vazgeçmem. Pencereden bakma. Gel oyna benimle komşu kızı.
Reziller. Ya Ekber amca, Adeviye teyze, kusura bakmayın ama sizden bana birazcık daha düşünmem için zaman vermenizi istiyorum.
Eh ne yapalım? Biraz düşün kızım, biz de düşünelim. Bu gıtır işi çok acayipmiş.